27 Mayıs'ı izleyen günlerde 37 subaydan oluşan Milli Birlik Komitesi ülkeyi yönetmeye başladı. Ve çok geçmeden Demokrat Partilileri yargılamak için Marmara Denizi'ndeki 13 hektar büyüklüğünde bir ada bulundu. Yassıada mahkemeleri böyle kuruldu.
Açık olarak duruşmaya başlandı. Sanıklar getirildiler. Bağlı olmayarak yerlerine alındılar. Müdafiler hazır. Şimdi sanıkların isim ve soyadları okunarak yoklama yapılacak. İsim ve soyadı okunan sanık burada mevcut olduğunu göstermek için ayağa kalkacak.
Yassıada duruşmaları darbeden 5 ay sonra 14 Ekim 1960 günü başladı. Adnan Menderes ve arkadaşları anayasayı ihlal, diktatörlük, 6-7 Eylül olaylarıyla suçlanıyordu.
Evvelalinde bu kadar küçük bir meseleden dolayı böyle yüksek bir mahkemenin huzuruna çıktığım için en büyük cezayı çekmiş bulunuyorum.
Ve Yassıada duruşmaları bir yıl sonra tamamlandı. Mahkemeden 15 idam kararı çıktı. Milli Birlik Komitesi ülkenin Başbakanı, Dışişleri Bakanı ve Maliye Bakanı hakkındaki idam kararlarını onayladı. 1946 yılında demokrasiyle başlayan süreç Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın asılmasıyla dar ağacında noktalanacaktı.